Gürcistan. 2015 yılında yaptığım Japonya seyahatimin ilk ülkesi. Hatta benim motosikletle seyahat ettiğim ilk ülke. Hızlı bir sınır geçişinin ardından karmaşık trafiğin içerisinde ilerlemeye başladım. Sınırda gördüğüm iki motorcuya bir benzinlikte rastladım ve Batum'a doğru beraber devam edip benim bulduğum ucuz hostelde kalmaya karar verdik.
Bunları nereye koysak acaba? İstanbul hemşerilerim gelin ya. Şu kaldırıma bıraksak bir şey olur mu?
Haçapurimizi yedik, bilgi alışverişinde bulunduk. Ben Maps.me'yi öğrendim ve ertesi gün Stepantsminda'ya ulaşmak üzere yola çıktım. Tiflis yakınlarında ilerlerken beni iki motorcu geçti. Durduk, tanıştık ve bu yolculukta birçok kez görüşeceğimizden habersiz vedalaştık. Mesela Cengo, Japonya'ya gittiğimi duyunca hiç inanmamıştı. Şehir merkezine vardığımda tanıştığım Amerikalı motorcuyla Sno isimli köyde kamp yaptık. Yolculuğun henüz 3. günüydü. Kısa bir süre önce tanıştığım Amerikalı ile Sno köyünde yaptığım kamp yolculuğun ilk, hayatımın ikinci kamp tecrübesiydi. Gürcistan'ın sonuna gelmiştim ama evden de pek uzak sayılmazdım. Dilediğim gibi karnımı doyuramamış, uykumu tam alamamıştım. Belki de çok uzaklaşmadan geri dönmeliydim. Rusya'dan da çekiniyordum ayrıca. Güvenli bir ülke miydi orası?
Kafa karışıklığı içinde Stepantsminda'nın merkezine kadar sürdüm. Çekine çekine de olsa yola devam etmeye karar vermiştim.
Sonrasında dağ manzaralarını izleye izleye Gürcistan çıkışına doğru ilerledim. Hatta bir ara tehlikeli bölge denilen bir yerden geçtim. 2-3 kilometrelik bu alan sanırım sadece taş düşmelerinden dolayı tehlikeli. Gürcistan'dan çıkış işlemleri çok kolay halloldu. İki ülke arasındaki güvenli bölgeyi de geçtikten sonra Rusya girişinde karşılaştığım trafik motosikletin ne kadar avantajlı olduğunu anlamamı bir kez daha sağladı.